Erkeğin takkesiz namaz kılması mekruhtur. Bunu bir ara İsmail Hünerlici hocamız dile getirdi. Ortalık yıkıldı. Vay bilmem ne. Hatta ben o zaman İbn Abidin'den baktım, sarıksız namaz kılmanın mekruh olduğunu diyenler bile var. İnsanlar o kadar çok fıkıhtan, Hanefi mezhebinden, Şafii mezhebinden, dört mezhepten uzak olduğu için, namazdan da o kadar uzak olduğu için, he diyor, siz ne konuşuyorsunuz diyor. Tamam da namazı kılanlar, bu işi samimi yapmak isteyenlere de biz fetva veriyoruz. Biz Müslümana konuşuyoruz kardeşim. İman ehline konuşuyoruz. Hem namaz kılmıyor hem de kılanın kıyafetine karışıyor. Şey gibi, oruç tutmaz, tam trafik vakti iftara çıkıyor. Lan zaten tutmuyorsun sen. Bir de sokakta ne kalabalık yapıyorsun kardeşim. Hatta Ömer Nasuhi Efendi Hazretleri buyuruyor ki adamın takkesi namazda düşse alıp koyması da hani o hareketle mekruh oluyor ya, o mu takkesiz kılması devam etmesi mi? Takkesiz kılmasını alsın kafasına koysun diyor. Bu mesele basit bir mesele değil. Namazı kılarken süslenin diyor Allah. Neyle süslen? Makyaj yapacak halin yok. Takke takacaksın, sarık saracaksın, gömleğini giyeceksin, misvağını kullanacaksın, tespihin cebinde olacak, şalvarın olacak, cübben olacak. Tak takkeyi gör Mekke'yi demiş. Giy cübbe olma züppe. Giy şalvar Allah'a yalvar. Ben sana daha ne diyeyim yani. Minibüs sözleri değil bunlar. Medrese sözleri.